Futbolu diğer sporlardan ayıran bir şey var denir. Bu farkın ne olduğu hakkında da herkesin kendisine göre bir fikri var elbette. Bu sezon Real Madrid'in Carlo Ancelotti önderliğinde Şampiyonlar Ligi'nde yaptıkları aslında futbolun farkını ortaya koyuyor. Elbette futbolun doğası taktik, disiplin ve sıkı çalışma içeriyor. Ancak bir yanı da var ki bu öyle istatistiklerle açıklanamayacak, somut bir şekilde ifade edilemeyecek bir olay. Real Madrid bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde Inter, Şerif ve Shakhtar'la aynı gruptaydı. Gruptan beş galibiyet ve bir mağlubiyetle lider çıktı. Son on altı turunda şanssız diye düşünülen bir kurayla Paris Saint-Germain'le eşleşti. İki sezondur transfer dönemlerinde adı Real Madrid'le anılan Mbappe'li, Messi'li, Neymar'lı Paris. Ocak ayında takıma takviye gelecek diye beklerken Ancelotti, "Ocak transferlerini pek sevmiyorum. Mutlu olmayan oyuncularımız varsa bunu yapabiliriz ama biz kimseye imza attırmayacağız. Sezon sonuna kadar yarışacak gücümüz var," dedi. Madridli taraftarın hevesi kursağında kaldı. Benzema on üç, Modric on, Kroos sekiz, Casemiro yedi yıldır bu kulüpte bilfiil ilk on bir oyuncusuydu. Yaş ortalamaları otuzu geçik bu oyunculara artık zamanları geçti gözüyle bakılıyordu. Paris Saint-Germain ilk maç kaleye ablukaya aldı. Messi penaltı kaçırdı. Ama maç Mbappe'nin golüyle bir sıfır sona erdi. Benzema'nın ikinci maçtaki tek kişilik gösterisiyle üç bir kazanıp turu geçtiler. Çeyrek finalde rakip son şampiyon Chelsea'ydi. İlk maçı rahat kazanıp ikinci maçta turu zora soktular ama yine de bir şekilde onları da geçtiler. Yarı finalde rakip uzay futbol oynuyorlar denilen, başında dünyanın en iyi iki teknik adamından biri var diye düşünülen Pep Guardiola'lı Manchester City'ydi. İlk maçta üç kere kaleye gidip üç gol buldular. City, Madrid ceza sahası önünde paslarıyla kamp kurdu. Kurdu da sadece bir gol fazla attı, maç dört üç bitti. İkinci maçta yine net gol pozisyonları bulan, hatta fişi çekmeye çok yaklaşan Manchester City'ydi. Tarihte çok çok az rastlanacak bir mucize oldu. Rodrigo kulübeden gelip neredeyse bir dakika içinde iki gol atıp maçı uzatmaya götürdü. Müstakbel Ballon d'Or'lu Benzema uzatmalarda penaltıdan golünü attı, uzay takımını da geçtiler. Ha bir de bu arada La Liga'da açık ara puan farkıyla şampiyon oldular. Finalde bu kez rakip Jürgen Klopp'un öğrencileriydi. Liverpool iki bin on sekizin intikamını alacak dediler, Salah o maçı unutmadı dediler, bu kez sahneye Vinicius çıktı. İlk şutunda golü buldu. Maçın sonlarında Naby Keita'nın bomboş pozisyonda dağlara taşlara vurması, futbol tanrısının Ancelotti'ye dokunuşu muydu yoksa Klopp'a tokadı mıydı bilinmez, kazanan yine Madrid oldu. Bu kupayla beraber on dört Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları var. on yedi finalde tam on dört şampiyonluk. Futbolda İngilizceden dilimize geçmiş olan bir kelime var. Winner. Ben bu kelimeyi ne zaman duysam aklıma Real Madrid geliyor. Kimse sezon başında bu takımları üst üste geçerek kupaya uzanacaklarını düşünmezdi. Real Madrid'in geçmişteki kadrolarına bakınca bu sezonki kadro nispeten daha zayıftı.
Benzema kariyer sezonunu geçirdi, Vinicius futbolcu olduğunu hatırladı, Modric yaş denilen şeyin sadece sayılardan ibaret olduğunu kanıtladı, Courtois finalde kurtarmadık top bırakmadı, bir şekilde Real Madrid'in kupaya uzanması için ne gerekiyorsa oldu. Peki nasıl? Bu herhangi bir zaman herhangi bir takıma olabilecek bir rastlantı mıydı? Hayır. Çünkü bu Real Madrid kültürünün bir mirası. Bu kültür öyle bir fark yaratıyor ki futbolun N B A'yi dediğimiz Premier Lig'in en gözde üç takımını peş peşe geçip kupayı almanızı sağlıyor. Carlo Ancelotti'nin de azımsanmayacak bir farkı var. O da hocaların winner'ı. İki kez Milan'la, iki kez de Real Madrid'le Avrupa'nın en büyük kupasını aldı Don Carlo. Real Madrid'le İspanya'da, Bayern Münih'le Almanya'da, Paris Saint-Germain'le Fransa'da, Chelsea ile İngiltere'de ve Milan'la İtalya'da şampiyon olup beş büyük ligde de şampiyonluk yaşayan ilk teknik adam oldu. Futbolda gerçekleşmesi zor şeyleri başarmaya başlarsanız, bu sizde artık bir tavır haline gelirse Carlo Ancelotti olursunuz. Bunu bir kulüp kültürü haline getirirseniz de Real Madrid olursunuz. Takımın kaptanlarından Marcelo bir röportajında Real'de öğrenmeniz gereken şey nasıl kazanacağınız değildir. Bunca başarıya rağmen kazanma isteğinizi nasıl kaybetmeyeceğinizdir demişti. En önemlisi de bu. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Real Madrid özetleyecek şey kazanma motivasyonudur. Aslında sadece bu sezonu da değil, tüm Real Madrid tarihini özetler. O yüzden sadece kralın takımı olmakla kalmamış, tüm takımların da kralı olmuştur.